Bugün de yine buradan bir birlik beraberlikle ayrılıyor.
Bugün biraz daha cesaretli olsalardı buradan galip ayrılabilirlerdi.
Hocam yani bu kadar seyirci bakın. Bugün cumartesi 25-30 bin civarında benim hani kaba taslak söylediğim iş tabii bu.
Müthiş. Müthiş.
Çok da destek veren bir seyirci taraftar topluluğu vardı. Seyirci değil taraftar. Maça da seyirci kalmadılar. Gayet güzel destek verdiler. Maçın çok büyük bölümünde takımlarına. Nereden başlayalım? Yani Santos'un yanılmıyorsam 16. maçı. Şimdi bakacağız. Nerede aramalı Beşiktaş sıkıntıyı? Nerede aramalı? Ne yapmalı? Bu çünkü arka arkaya bir önce skorları da verelim de arka arkaya <coughs> 5. maç bu kazanamadığı Beşiktaş'ın hocam. Bu işler hani Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Sıradan bir takımdan değil.
Hocam bu Beşiktaş yönetimi neden geldi? Takımı çok kötü yönettiler geçen dönemde yöneticiler. Borç, harç, kötü transferler. Bu yönetim geldi düzelteceğiz diye.
Tamam.
Başkan dedi ki bizim teknik adamlarımız, alacağımız futbolcuların hepsi hazır dediler. Öyle geldiler, hepsi hazır dediler. Fakat teknik adam maalesef bulunamadı. Lucescu da dahil bunlara.
Evet.
O da istemedi bu takımdan bir şey.
Bir Fransız hocayla konuştular, bir Alman hocayla konuştular.
Bir şey olmaz demiş güya. Güya Lucescu bu takımdan bir şey olmaz demiş.
Lucescu da bu takım toparlanmaz demiş.
Sonra da büyük para istedi dediler. Bu adam geldi. Şimdi bu adam geldi de bu adam Beşiktaş'ın teknik adamı mı? Şu ana kadar görünen de teknik adamı değil. Peki bu adam seneye daha iyi yapabilir mi? Şu görüntüyle daha iyisini yapamaz. Hiç böyle 4-2-4, 4-3-3 böyle oynatıyor, alan daraltıyor, açıklara gidiyor, uçuyor, kaçıyor filan.
En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim diyorsun.
Evet, bu teknik adamlar seneye çok zor. Girerseniz kendiniz bilirsiniz. Onun için ben tahmin ediyorum. Bak, kupayı alırlar mı? Kupayı almaları için çok farklı oynamaları lazım. Ya bu takım iki misli artı iki oynaması lazım kupayı alsın. Peki o ışık var mı? O ışık yok. Yani 2, 3, 4 futbolcu var. Hani 6, 7, 8 yok. Hani eskiden şey vardı ya Beşiktaş. Hani 1, 2, 3, 4 olsun, Feyyaz bir şey filan.
1, 2, 3, 4 yetmez, 4, 5, 6 olsun.
Anladın mı?
Ha, öyle bir şey.
Yani yok. Bu takımda o yok. Görüntü yok. Ne yaparlar bilmiyorum. Belki de antrenör arıyorlardır. Ben aradıklarını zannediyorum.
Ama hocam yani
Başkan da şunu diyebilir hocam. Ya şimdi ben geldim. Şimdi tecrübeli bir adam. Şimdi ben geldim, büyük iddialarla geldim diyebilir diyorum. Ya şimdi geldim, bir teknik adam getirdim. Ya daha 10. maçta, 15. maçta teknik adamı yolladım. E sen iddialarla geldi başkan. Bunu dedirtmek istemiyorum acaba. Acaba.
biraz eleştiri alır ama devre arasında da para, o kadar para verdiler oyunculara, transferlere.
Anladın mı? Yani
Muçi ortada yok bak. El Musrati var da yok.
Oynamıyor kaç maçtır. Nasıl oluyor ki bunlara bayağı bir paralar verildi.
Valla bunların hesabını iki kişi sorar hocam, şey yapar, verir. Başkan sonra verir tabii. Bunların hesabını iki kişiden alırız. Kimden? Biri Feyyaz, biri Samet. O kadar basit. Kimse kusura bakmasın.
Hocam acaba onlar tam işe hakim mi?
Ben iki kişiye sorarım arkadaş. Ben anlamam, öyle geldiler. Hocam, kişiyle öyle geldi.
Bakalım bugün Feyyaz Hocam konuşacak mı? O bayağı bir o anlamda iletişimleri açık. Konuşursa göreceğiz yani, eğer bir açıklama yaparsa herhalde biz de bilgileniriz. Çünkü o anlamda iyi yapıyorlar. Yani maçlardan sonra açıklama yapıp eğri eğri doğruya doğru konuşuyorlar. O iletişimleri düzgün.
Evet doğru. Orası öyle. Bakalım ya, görelim.
Adana Demir Kayseri maçı 0-0 bitti mi arkadaşlar? Bitti. Şimdi dün malumunuz MS Yapı Sivasspor Trabzon'da kazanmıştı 1-0. Konya bugün Kasımpaşa'yı 2-0 yendi. Çok önemli bir galibiyet Tümosan Konyaspor adına. Ankara Gücü de 6 puanlık maçta Gaziantep Futbol Kulübü'nü 3-1 mağlup etmeyi başardı ki yabancı VAR'ın ilk kez kullanıldığı maçtır efendim. İspanyol video yardımcı hakem vardı. İlk kez yabancı VAR bu karşılaşmada görev yaptı. Yarın Fenerbahçe, pazartesi günü de Galatasaray karşılaşmalarında yine yabancı VAR'lar görev yapacak. Onu da birazdan konuşacağız.
Evet.
Şimdi Pendik Başakşehir maçı yarın kritik bir maç. Rize Antalya, Hatay İstanbul Hatay takımı için çok kritik. Karagümrük Fenerbahçe, hem Karagümrük hem Fenerbahçe için kritik. Pazartesi de Alanya Galatasaray maçı var. Orada da bu kadar puan kayıpları olunca Alanya aşağıdan Fatih Tekke yönetiminde geldi, geldi, geldi. Avrupa iddiası doğdu onların da. O da her iki takım için önemli bir karşılaşma. Şimdi puan durumunu da verebilir misin Özgür? Ne noktaya geldi puan durumu? Herkes puan kaybediyor. Üçüncü, dördüncü değişmiyor hocam. Öyle bir lig yaşıyoruz. Galatasaray 84, Fenerbahçe 82 puanda. İstersen tekliği alalım bir önce. Daha rahat görsün izleyiciler. Şimdi Trabzonspor 52 kaybetti 52 yine 3. sırada. Beşiktaş berabere kaldı 48 yine 4. sırada. Kasımpaşa da kaybetti bugün 46, önemli bir fırsat etmiş oldu ama Sivas yukarıya evrildi, 44'e çıktı. Rize, Çaykur Rizespor, Bitexen Antalyaspor'u konuk edecek. Zor maç ama Rize'de yukarı evrilebilir. Başakşehir'in, Antalya'nın, Alanya'nın da burada iştahlanması olası açıkçası ilk 4'e, ilk 5'e girebilmek için, öyle değil mi?
Var. Değil mi?
Onların da şu anda artık yani ilk 4 iddiası 2 maçlık bir makas var. Özellikle hani Sivas'ın, Rize'nin bu anlamda ciddi bir umudu doğdu diye düşünüyorum. İkinci sayfaya bakalım. Aşağıda neler oldu? Aşağıda şöyle bir sıkıntı var. İstanbulspor 13 puanda, artık İstanbulspor biraz misafir haftalarında. Pendik 30, Karagümrük 30, Antep 31 düşme attı. Şimdi Samsun 38 bir hayli rahatladı. Ankaragücü 37 yaptı. Kayseri 37, Konya 36 yaptı. Bakın 31 puan Antep, Konya 36 puan, 2 maç var. Kayseri Ankaragücü'ne 2 maç var. Yani bu haftadan sonra 6 hafta kalıyor ligin bitimine. Bu maçlar bitince 6 maçta 2 maç. Hocam ne dersin?
Götürür.
Az bir sıkıntı şey değil, dezavantaj değil.
Kurtarır. <clears throat> Kurtarır da düşürür de.
Yani Antep, bilmiyorum, Hatay'ın mesela yarın Hatay kimleymiş ya? Hatay İstanbul. Hatay için çok kilit maç. Hatay'da kazanırsa hocam aşağıda sıkıntı büyür. Gaziantep, Karagümrük, Pendik bu takımlar Antep kaybetti.
Karagümrük'ün kadrosuna göre bulunduğu yer inanılır gibi değil ya. Şaşırıyorum ya bu
Baksana orada eksi 27, eksi 37'de eksi 5 şeyi.
kadroyla nasıl oradalar? İnanılır gibi değil ya. Yani şaşırıyorum ya. Karagümrük'e hayretler içinde kalıyorum.
Yarın Fenerbahçe maçı var.
Farklı bir takım çünkü diğerlerine göre Karagümrük.
Valla onlar da işte hoca değişiklikleri falan biraz ritim tutturamadı onlar da. Onların da 3. hocası yanılmıyorsam eğer.
Bilmiyorum.
Öyle diye hatırlıyorum. İşte hocam bu kadar teknik adam değişikliği şey yapmıyor. Olmuyor yani, olmuyor. Peki bir önce Santos'un Beşiktaş performansına bakalım. Çünkü Erman Hoca Santos'la başladı. Dedi ki bu performanssa eğer Santos performansı kupayı alsa bile, kupayı almasını da zor görüyorum değil mi? Ben yanlış söylemiyorum hocam.
Evet, doğru.
Şimdi Santos öncesi, Santos sonrası. Bakın şunu da unutmayalım. Fernando Santos öncesi orada Şenol Hoca var.
Burak Yılmaz var. Rıza Çalımbay var. Rıza Hoca'yı unutmayalım. Serdar Topraktepe var. 4 ayrı teknik adam var orada. 19 10 galibiyet almışlar. Santos dönemi 13 maçta 4 galibiyet var. Tamam, burada 7 mağlubiyet, 5 mağlubiyet de yani oranlara bakacak olursan toplu oynama oranı düşmüş, yediği gol biraz azalmış fakat attığı gole bak, 12 gol. 30 gol atarken 12 gole düşmüş. 19-13 belki de. Şut ortalamaları birbirine yakın ama galibiyet yüzdesi %30. %52'den %30'a inmiş. Puan 1.68'den 1.07'ye inmiş. Hocam bu nasıl?
Kötü. Kötü.
İşte Santos dedin sen, ben altını rakamla doldurdum.
Evet. Kimsenin karışmadığı bir teknik adam. Al demişler, eti senin kemiği benim. O da gelmiş yardımcılarından başlamış çalışmaya.
Ligde 13 maç, kupada da 3 maçı var, 16 maç.
16 maç sonra şu görüntü çok kötü. Şöyle olabilir. Çok iyi defans yapar. Defansla iyi söylersin. Yediği gol bilmem ne beraberlik.
Mağlubiyet almaz, beraberliği çok olur.
Evet. Hücumda çok iyi gol çıkarır bilmem ne yapar ya gol attı filan dersin, gol yiyor dersin. İkisi de yok.
Hocam topu rakibe bugün değil ama genellikle toplu oynama yüzdesi de düşük.
İkisi de zayıf hocam. Hal ve gidiş zayıf.
Topu rakibe bırakıyorsun.
Hal ve gidiş zayıf.
Hücum aksiyonların, hücum şansların düşük. Galibiyet yüzden %30 puan, bir puan ya.
Hocam ya bu arada gelen futbolcu teknik adam olayları çok zor ya. Arada pek sağlam adam bulamıyorsun abi. Çok nadir düşüyor böyle yani şeyden.
Denk gelecek tabii.
Çok zor abi. İyi adamı zaten insanlar çalıştırıyor. İyi futbolcuyu çalıştırıyor.
Hocam devre arasında ama 4 tane transfer de yaptın. Para da verdin. Onlar da bir gelsin arkadaşlar. Yani
Tamam da neredeler abi? Bu transferleri kim yaptı? Samet hep dışarıya gitti geldi. Teknik adam mı yaptı?
işte
Samet'in mi bilgisi var?
herhalde teknik adam Samet Hoca, Feyyaz Hoca, yani bunlar şey gelebilir mi?
Feyyaz ne diyor? Yönetim ne diyor? Bilmiyorum.
Evet. Şimdi 4 tane oyuncu alındı. Svensson bugün oynadı. Worrell zaten yok. Bir sakatlığı var mı Worrell'ın ya da cezası? Yok. Kadroda yok değil mi? Ben yok kadroda. El Musrati yine 11'de yoktu. Ernest Muçi oynadı. Şimdi bakalım. Svensson 16 maçın 7'sinde oynamış.
Worrell 10 maçın 4'ünde oynamış. Musrati 9 maçın 7'sinde oynamış ama 5 maçta ilk 11'de. Ya sonradan giriyor ya hiç girmiyor. Muçi 9 maçın 9'unda da oynamış. 2 gollük katkısı var. Bütün katkı bu. Şu 4 oyuncudan bütün skor katkısı bu.
Evet. O da geldiği zaman fena değil dedik ama şu anda geriledi.
O çizgide değil. Yani 4 tane oyuncu alıyorsun. Bayağı bir para veriyorsun. Bayağı bir para veriyorsun. Bayağı bir para veriyorsun. Skora 2 gollük katkı var.
Hocam bu şunu gösteriyor çok net. Teknik adam Beşiktaş'a uymadı. Aşı tutmadı. Aşı tutmadı abi. Uymadı abi. Hiçbir şeyle uymadı. Futboluyla, düşüncesiyle, oyunuyla tutmadı. Şu ana kadar tutmadı. Bunun sebebini de tabii yönetim bilir. Yönetim kararını verecektir. Ama bu teknik adamı yönetim sezon sonu gönderir. Çok net. Devam edeceklerini zannetmiyorum. Net.
Kupayı alsa da mı?
Hocam kupayı alsa bile oyununa bakarım, şekle bakarım. Yani bakarım oğlu bakarım. Kolay bir iş değil. Bak iyi olduğu zaman bir şey yapacaksın. <clears throat> Kötü olduğu zaman herkes yapar. İyi olduğu zaman futbolcuyu kovabiliyor musun? İyi olduğu zaman teknik adamı kovabiliyor musun? İyi olduğu zaman. Eğer arkasını görüyorsan. Lan bu adam bunu yapamaz, bu topçu bunu yapamaz. İyiyken,
Ya da iyi görünürken.
kötüyken herkes yapar hocam.
Tamam.
Şu ana kadar adam iyi gözükmüyor. Kupayı alması cilalar mı? Bilmiyorum.
Nasıl?
Bu oyundan hayır. Bu oyundan ne yapar?
Beşiktaş yönetimi statta bir mini toplantı yapıyormuş şu anda.
İşte buyur.
Bir versene Özgür Beşiktaş'ın maçlarını. İkinci yarı maçlarını bir ver Özgürcüm.
Hocam golü yedikten sonra seyircilerden yakın görüntü verdiler, felaket.
Ya hocam yazık ama ya.
Bayan bayan Allah mallah diyor diye.
Yani insanlar oraya gelmiş, hava güzel, şey güzel. Hiç durmadan, susmadan destek verdiler. Çok uzun müddet ya.
Evet.
Yani 70-80 dakika susmadan destek verdiler. E nerede? Yazık ama ya. Yazık.
Vallahi başka takımın seyircisi bu kadar sabretmez ha.
Yazık yani. Yok hocam nerede?
60'ta falan başlarlar ıslah 70'te.
Hemen başlarlar. Golü yediği anda başlarlar şeye. Yine destek verildi. 1-0 iken yine itildi.
Beşiktaş camiasında şu ana kadar 10 üzerinden 8 puan verdiğim tek grup var, seyirci.
Hocam Allah aşkına şuraya bak.
Bir düşük duyuyorum arkadaşlar sizi ben. Şimdi 22. hafta bu tarafta son maçlara bakalım. Adana Demir beraberlik, Sivas yenilgi, Trabzon galibiyet, Kayseri beraberlik, Konya galibiyet, İstanbul. Yani hocam şuraya bak ya, Galatasaray'a yeniliyorsun, Antep'e yeniliyorsun, Antalya'ya yeniliyorsun. Başakşehir berabere, Samsun berabere. Attığın yani hep bir gol, bir gol, bir gol. Gol atamadığın haftalar var. Bu nasıl bir iş ya?
Ama Beşiktaş şeydir, birlik beraberlik takımıdır. Onu mu diyor acaba? Teknik adam.
10 maçta, son 10 maçta 3 galibiyetim var ya. 10 maçta 3 galibiyetim var. 4 yenilgim var. 3 beraberliğim var. Böyle olmaz ki. Yani şu karne çok kolay sindirilebilecek bir karne değil.
Evet.
5 maçtır kazanamıyorsun. Ve bu kazanamadığın 5 maçın 3'ü kendi sahanda. 3'ü kendi sahanda kazanamadığın 5 maçın 3'ü kendi sahanda. 5 maçtır kazanamıyorsun.
Beşiktaş statta mı toplantı yapıyormuş yönetim?
Evet. Evet hocam.
Diye bakalım. Ne çıkacak? Bir haber çıkar muhakkak.
Bir Furkan'a sorsanıza bir Feyyaz Hoca'nın bir açıklaması olacak mıymış ya da yönetim toplantısından dolayı acaba öyle bir açıklama için şu anda hazırlıkları yok mu? Onu da bir öğrenelim. Furkan'a bir soralım ama şu anda gelen bilgi Beşiktaş yönetiminin bir acil olağanüstü orada bir araya geldiği yönünde Dolmabahçe'de. Abubakar forma imzalıyor ama Abubakar var yok. Ha geç girdi meç girdi, küskün mü bilemem. Küskün olmaya hakkı olmadığını biliyorum ama. Onu söyleyebilirim.
Hocam bu yönetimin kendi kucağında bulduğu bir çocuk. Bu eski yönetim işi. <clears throat> Bu değil.
Onlar
Bu eski yönetimin bunların kucağına, bu yönetimin kucağına bıraktığı bir adam. Yani alınmaması gereken bir adam. Biz bunu söylediğimizde biliyorsun Beşiktaş seyircisi bizi tukaka yaptı. Biz dedik ya bir görürsünüz.
da anlamıştır.
Bizde hep öyle oluyor. Görürsünüz. Gördüler.
Şimdi Abubakar böyle de alınanlarda da bir şey yok işte yani. El Musrati nerede hocam?
Bilmem.
12 milyon euro hocam. 12 milyon euro. Euro. Yani 35'e çarpın 12'yi.
Evet.
420 milyon TL. 420 milyon TL. Kendisine verilen paraları, menajer parası, şunu bunu hani konuşmuyoruz onları bilmediğimiz için tam net bir şekilde.